Oh maşallah maşallah. Oh, götür götür. Benim yaptığım kilolar yetmedi galiba sana Mazhar Bey.
Merhabalar Mazhar Bey oğlum. Geçiyordum, şöyle bir uğrayayım dedim. Ayrıca bu arada da biraz atıştırırız diye düşündüm.
Tabii Mazhar'dan arta kalırsa.
<laughs> Ne oldu sana böyle evladım? Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bir şey yok be baba, bir şey yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Birazcık kilo aldım, hep suya. Aman.
Ee, tabii böyle durmadan homini gırtlak yersen şişmanlarsın. Ee, biraz yavaş ol, nefes al canım.
Of, öldüm bittim.
Müsaade edersen biraz da biz ölelim. <laughs>
Dur hayatım, bir kıyam dokunsun bari.
Alo buyurun.
Ha Mazhar evladım, ben Önder.
Ee, buyurun Önder Bey.
İşi soracaktım, ne yaptın?
İş mi? Ama bugün tatil Önder Bey.
Onu biliyorum ama biz tatil günü bile olsa çalışıyoruz. Biliyorsun bu iş bizim için çok önemli. Yarına yetişir mi diye soracaktım.
Aa, tabii biliyorum Önder Bey, hiç merak etmeyin. İş yarın elinizde efendim.
Tamam evlat, sana güveniyorum. Hadi canım.
Şişmanlığın ilk dakikalarında senin yanında oldum hayatım. Şimdi herhalde bana ihtiyacın yoktur.
Öf, saçmalamayı kes, saçmalamayı kes. Çabuk beni eski böyle üçgen halime döndür ya, hadi.
Hoşça kal.
Alçaktan uçan ruh, dur git de.
Hayırdır inşallah Mazhar evladım. Artık telefonu kapattıktan sonra da mı konuşmaya başladın?
Yok baba, şu reklamı acilen bitirmem lazım, hazırlamam lazım da. Onun için sesli sesli düşünüyordum. Neyse sana afiyet olsun ben.
Yok.
Çalışayım bari. Ah. Oh. Ah. Ah. Ay. Şuraya oturayım, çok uzun yol geldim. Ah. Oh. Oturamıyorum da. Of. Eyvah. Bir tuşa basayım derken şu halim yüzümden sekiz tuşa birden basıyorum.
Hayt gözüm abla, bil bakalım ne oldu?
Ne olduğunu bilmiyorum ama ne olmadığını biliyorum. Ne bilmiyorsun dersen Saadettin ölmedi.
Mazhar'ı cezalandırıp fil gibi şişmanlattım.
Fil gibi şişmanlattın mı? Ay yazık adam ayol. Niye öyle yaptın?
Neden olacak? Zamparalık yapmak için zayıflamaya çalışıyordu adi herif. Ben de onu cezalandırdım.
Oh, çok iyi yapmışsın Ruhsar'cığım. Ellerine sağlık. Erkek milleti bundan anlar işte. E Saadettin ölmezse ben de birkaç gün sonra onu cezalandırmaya başlayacağım.
Yap vallahi gözüm abla.
Şu kampanyayı bitirmem lazım. Buraya da sığamıyorum tabii, oturamıyorum. Böyle ayak... Bir tuşa basayım derken on sekiz tuşa birden basıyorum. Ekran doldu, al işte.
Ya hayatım ben sana yardım edeyim.
Yok ya, hani ben cezalıydım.
Canım o ayrı bu ayrı. Sen şimdi bir yazmak istediklerini klavyeye söyle.
Klavye mi? <laughs> Ee, sevgili klavye, e, şunu yazacaksın. E, Balet tombul salamları siz çocukların sağlığıyla yakından ilgilenirken anne ve babalarınızın da ihtiyacı olan e, salam vitaminini sağlar.
Ah, <laughs> çok güzel oldu ya, harika oldu. Ah, ben, ben çok sıkıştım. Hem büyüğüm hem küçüğüm var. Hemen bir tuvalete gidip geleyim ben. Oh. Ah. Ah. Ya. Ah. Ah. Ya bu bu şişmanlar tuvaleti nasıl yapılıyor anlamıyorum ki. Yoksa onların tuvaleti şeyden mi yani çelikten falan mı üretiliyor? Aman Allah'ım şu hali görüyor musun? Neyse yarın gideyim sağlam bir klozet alayım çünkü az kalsın kaseyi kırıyordum ya. Öyle acıdı ki anlatamam da. Ay. Of ya. Bu kilolarla uyumuyor ya.
Alışırsın kocacığım, alışırsın. Şişman da olmaz, sonradan olunur.
Ruhsar, gel kız yanıma. Yaklaş bakayım gel.
Çapkınım, şişko çapkınım benim.
Allah Allah. Allah. Bu kilolar yüzünden ben... Yapma, senin yüzünden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El